Peki boy dezavantajın var mı sence?
Ya tam ortasını.
Boy avantaj.
Varsa da diğer arkadaşlarım da var. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşamıyorum hiçbir zaman. Bu kadar.
Yere yakından korkacaksın derler ya gibi.
O başka bir yere çıkıyor. Evet. Size bol şans diliyorum ikinize.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ey amigo.
Yani ne oluyor ya? <laughs> Stop.
Nasılsın?
Yere yakın alandan korkuyorum.
Yo yo çek.
Gerek var mı kameraların önünde böyle şeylere?
Sen onları zaten yayınlamayacaklar, merak etme.
Ama işte sonra ben sinirlenince de Tansu sinirlendi oluyor.
Yaşar yine Tansu'yu sinirlendiriyor. Tansu'nun boyuyla ilgili yaptığı espri onu kızdırmışa benziyor. Geçen haftalardaki kavgalarını hatırlarsak bu tür gerilimler çifti etaptan kopartabiliyor.
2, 3.
Güzel.
Çok güzel. Wow, çok eğlendim. Düştüm.